Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün Türk milletine, devletimize, Müslümanlara Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kısa keseyim, bizim atamız Seyit Battal Gazi'dir, Ertuğrul Gazi'dir, Osman Gazi'dir. Atatürk'ün yedi ceddini sikeyim. Onun yedi ceddine lanet olsun. He. Atatürk'ün yedi ceddine nokta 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 lanet olsun ona da ve onu içimize sokanlara da atanızdır diye o Avrupa'ya da lanet olsun. He. Ondan sonra bilinçsiz vatandaşlarımıza bir şey demiyoruz. Bizim çoluk çocuğumuza da okullarda Atatürk'ü öğretiyorlar, sevdirmeye çalışıyorlar. Onlara sözüm yok milletimize ki devletimize de sözüm yok. Hepimizi ki bir baskı zorbalığı altında Atatürkçü gibi göstermeye çalışıyorlar. Emir zincirini kırın, lanet olsun Atatürk'e, Atatürk'ün yedi ceddini sikeyim. Atatürk'ün yedi ceddini sikeyim, Atatürk'ün yedi ceddini sikeyim. Onu içimize sokanların da, Saddam Hüseyin'de, Esad'da, Atatürk'te Avrupa'nın ajanıydı. Lanet olsun Avrupa'ya. Rabbimin emir buyruklarına savaş açan herkeslere lanet olsun. Esselamu Aleyküm.